Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta e, tek oyunculukta ev yapacağız arkadaşlar. Hmm, şey video e, yer bulmaya yanınıza gerek yok. Videoda e, video başlamadan önce böyle küçük bir yer bulmuştum. Hemen oradan yapacağımız blokları alalım. Bunlardan bu kırık taş olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi de kırık taş. Ay, altını aldım. Cam. Evet arkadaşlar, şöyle e, yeri bununla yapacağım. Evet arkadaşlar, şey dediğim gibi da arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilse abone olmayı unutmayınız. Ha, video başında da sonunda da mouse sesi çok geliyor mu bilmiyorum. Gelirse kusuruma, kusuruma bakmayın. Yapacak bir şey yok. Yani iyi, bilmiyorum. Belki değiştireceğim. Değiştirme şansım da var. Arkadaşlar e, şu The Force videosunu atmıştım. Kötü kötü yorumlar gelmiş. Gelebilir. On, onların kim attığını iyice biliyorum. Kendi de biliyor. Atan kişi de biliyor. Ama isim vermeyeceğim. O atan kişi kendini gayet iyi biliyor. Yeter sanırım bu kadar. Yeter mi ki? Biraz şuradan uzatsak. Aynen, biraz şöyle uzatalım. Evet arkadaşlar. Ee, üstü böyle mi yapsam? Evet. Yok, oldu mu ki? Ya da böyle yapalım bir. Yok, olmadı ya. Oldu mu? Yok, olmadı. Neyse, yine de yapalım. Şöyle oldu. Olmadı. Oldu. Abi taş yapalım. Kırık taş.
Arkadaşlar e, C S G O da gelirse <clears throat> C S G O gelecek herhalde. Tam bir bilgim yok. Yani alırsam arkadaşlar alacakmış. Doğum günü hediyesi. Mustafa diye bir arkadaşım var. Bizim Moşkan'da oturuyor. O alırsa çekerim, almazsa çekmem. The Force'a başlayalım mı? Yani The Force gelsin mi gelmesin mi? Onu da söyleyeyim. The Force'a nasıl diyeyim, bir yani on on bir like sayısı gelmişti. iki like sayısı geldi ama yorum gelmemiş. Olsun ya, yorum fazla istemedim zaten de like fazla geldiği için bilmiyorum. Belki çekerim. Siz ne dersiniz tabii yorumlarda yazmayı unutmayınız. Tamam. O kata da çıkayım. O kata da çıkayım, tamam. İsterseniz şey de yapabilirim. Ee, tek oyunculuk değil de böyle arkadaşlarımla. Bakın dünya harita benim alanım. Çok zor. Tamam, bu kadar yeter. Şurada kenarda kapı açalım. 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 Oo, bu ne dayı? Çok yüksek olmuş. Evet, evet, evet. Aynı şöyle. Arkadaşlar oruç tutana, o tutanlar Allah sabır versin artık. Her zaman tutuyordum. Sadece bugün tutamadım. Bugün de kalkamadım. Çok yorulmuştum. O yüzden arkadaşlar yani ses geliyorsa kusura bakmayın. Evet. Camlarımızı takalım. Bence bilmiyorum, güzel bir ev oldu, şirin küçük. Sizce? Bence de burayı biraz büyük açacağım.
Şey yapacağım. Bence güzel oldu. Ölüyorsan atıyorsan of. Evet. İsterseniz öyle kat çıkalım, çıkma ya da çıkmayalım, gerek yok. Böyle bir şey oldu. Arkadaşlar bu e, bunu belki seri olarak da yapalım. Seri tarzında şöyle depo yapalım. Abi evet, hiç depo yapmamıştım. Depoda yapacağım. Depo şöyle şuradan. Çok mu uzun olur? Biraz şöyle koyalım depoyu. Bu kadarlık yeter bence bir depo. Yani daha yetmez de şöyle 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 şöyle. Evet arkadaşlar, kırmızı koyalım. Ondan sonra videomuzu yavaştan yavaştan bitirelim. Şöyle koyalım. Hem gece tarzı bakarız hem de şey olur. Bence evin içi güzel oldu. Sizce de bence de güzel, yani bence güzel oldu. Siz de beğenirsiniz umarım. Şöyle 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 koyalım. Olmaz. Arkadaşlar isterseniz çiftlik de yaparız. Evet arkadaşlar, bugünkü evimiz böyle oldu. Bir daha söylüyorum, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bye.